Selam sevgili arkadaşlar. Bu videoda gitar çalarken sol elimizle yaptığımız yedi hatadan bahsedeceğim ve sol elimizi nasıl kuvvetlendirebileceğimizi, nasıl daha iyi kontrol edebileceğimizden bahsedeceğim. Tabii ki bu teknikleri daha doğru ve kontrollü yapmamız bizim daha rahat gitar çalmamızı sağlayacak ve gitardan daha iyi ses çıkarmamızı da sağlayacak. Bu bahsedeceğim hataların birçoğunu kendi öğrencilerimde görüp düzeltmeye çalışıyorum ve çok kişide benzer hataları görüyorum sol elde. Bu yüzden böyle bir video yapmak istedim çünkü bu hatalardan birini yap yapıyor olmanız muhtemeldir ve ne kadar erken tespit edip çözersek elbette o kadar iyi olur sizin için, daha çabuk ilerlemeniz için. O zaman gördüğüm hataların ilkiyle başlayalım. Sol el parmaklarının klavyeden uzaklaşması, sürekli olarak uzaklaşması. İlk bahsedeceğimiz konu sol el parmaklarının açıklığı. Bazen çalarken arkadaşlarımın fazla açık çaldığını görüyorum. Bastığı parmakları klavyeden uzaklaştırdığını görüyorum. Bu da bize vakit kaybı olarak dönüyor ve enerji kaybı olarak dönüyor. Çünkü kas kullanılan bütün sporlarda olduğu gibi gitarda da, bu spor olmasa bile parmak kaslarımızı kullandığımız için minimum enerjiyle maksimum verim almaya çalışırız. Dolayısıyla minimum enerjinin yolu da parmaklarımızı az hareket ettirmektir. Yani şu değil, şu değil, hiç değil, başka yerlere çekmek hiç değil. Parmaklarımız hep kendi perdelerine yakın ve basmaya hazır durmalı ki rahat çalalım, az enerji harcayalım ve hızlı çalabilelim. Örneğin bir iki üç dört çalıyorum ama bakın parmaklarım hep kendi perdelerinde ve önceki parmakları kaldırmadım da. Kaldırsam bile çok az kaldırırdım. Şöyle. Yani her an kendi perdelerine basmaya hazır bir şekilde durmaları bizim için çok iyi oluyor. Mesela şu kontrolsüz ve yanlış, ayrıca parmağımı elimi kasıyorum. Kendimi gereksiz yere yoruyorum. Vakit kaybediyorum. Yeniden çalacağım zaman bu parmağımı buraya getirmem lazım. Ama hızlı çalan insanlara dikkat edin, hep küçük hareketler yaparlar. Hep parmaklar klavyeye yakın. Ve bu, bu bağlamda bahsetmek istediğim başka bir konu da parmakların perdelerine, kendi perdelerine yakın olmaları. Yani bir pozisyon demek el pozisyonu aslında. Mesela atıyorum La minör pentatoniğin birinci pozisyonu, hep bahsettiğimiz, herkesin bildiği için kolay bir pozisyon. Mesela bir dört, bir üç, bir üç. Parmakların böyle olmasının sebebi işaret parmağım hep birinci perde. İkinci parmağım bu pozisyonda yok ama hep aradaki perde, yani altıncı perde daha doğrusu. Üçüncü parmağım hep yedinci perdeyi kapsıyor. Her telde, herhangi bir telde yedinci perde çaldığım zaman üçüncü parmağımla çalıyorum. Ve sekizinci perde çaldığım zaman da dördüncü parmakla çalıyorum. Bazı arkadaşlarım bunu mesela bir, üç, bir, üç gibi çalıyorlar. Fakat burada üçüncü parmağımı buraya götürüyorum ve sonra buraya getiriyorum. Yani elimi gereksiz yere hem esnetmiş oluyorum hem parmağımı sağa sola götürdüğüm için ekstra bir enerji harcamış oluyorum. Halbuki şunda bütün parmaklar kendi perdelerini kapsıyorlar ve her an kendi perdelerine yakınlar. Bu arada arkadaşlar kanal abone sayım otuz bine çok yaklaştı. Bu konuda sizden de destek bekliyorum. Abone olun ki hem yeni videolarımdan haberdar olun, hem müzikle ilgili yaptığım diğer videolardan haberdar olun, hem de şu sayıyı artık bir otuz bin yapalım. Bahsetmek istediğim diğer konulardan birisi baş parmağın açıkta durması veya destek olacak şekilde tepede veya aşağıda durmuyor olması. Yine sol el hatalarından önemlilerinden biri baş parmağın konumu ve kullanılış şekli. Baş parmak bize destek olmak için var burada ve bundan destek almamız gerekiyor ki rahatlatalım. Yine kendi işimizi kolaylaştırmak için. Mesela şöyle bir tutuş baş parmağı ekstra gerer ve bize aslında destek olacağından çok yük olmaya başlar bu sefer. Şuradan, şuradaki eklemden destek almaya çalışıyoruz bu sefer ki burayı yoruyoruz. Yine elimizi kasıyoruz demektir. Baş parmağın iki pozisyonu olabilir. Bir, tepede kullanabiliriz bunu. Tepede kullanınca ne yaparız? Mesela bendlerde, vibratolarda daha bize destek olur bu parmak. Mesela bazen de arkaya getirdim. Arkada olabilir. Arkada olduğum zaman daha dik basmama yardımcı olur. Böyle bastığım zaman da bendlerde daha fazla kuvvet almamı, bendler ve vibratolarda tepeden kuvvet almamızı sağlar. Doğru olanlar bunlar. Elimizin ortalaması bir yerde ya da en azından işaret parmağı civarında, kesinlikle şöyle değil, şuralarda değil, şuralarda değil. Tepede ya da yine el hizamızda arkada. Bu şekilde. Açık değil. Klavyeden açık durmuyor. Yani şöyle hiç değil. Eklem yerinde değil. Kasılmış bir şekilde değil. Rahat bir şekilde elimizi koyuyoruz. Olayımız bu. Akor basarken de aynı şekilde. Bir şeyi sanki kavruyoruz arkadan. Hafifçe şu hizada baş parmağımı göstereyim. Bunun biraz altında şu an. Bazı akorları basarken tepeden susturmak için bunu kullanırız. Tepeden susturacaksanız tabii ki üst tellere dokunacağız. Bunu da elektro gitarı daha temiz çalmak videosunda bahsettiğim bir konuydu. Mesela Re majör basıyorum. altı ve beşinci telin tınlamasını istemiyorum. O zaman baş parmağımla tepeden onlara dokunuyorum.
Bu teknikleri ve tabii ki daha fazlasını hem de armoni bilgisiyle birlikte birleştirerek çalışabileceğiniz birçok egzersiz, altyapılı müzik üzerine çalışabileceğiniz ve dolayısıyla çalışırken keyif alabileceğiniz birçok egzersiz Müzik Üniversitesi'ndeki kurslarımda yer alıyor. Onlara da bir göz atmanızı öneririm. Eğer gitarda gelişmek, yaratıcılığınızı ve teknik bilginizi geliştirmek istiyorsanız. Videolarımı izleyen birçok arkadaşım görmüştür ki vibratolardan çok bahsederim. En önemli verdiğim tekniklerden birisi vibratolardır ve aslında sizin tavrınızı ortaya koyan tekniklerden birisi de vibrato ve bunun doğru yapılması, kontrollü yapılması iyi oluyor. Fakat bunu parmaktan yaptığımız zaman o kontrol azalıyor ve parmağa biraz fazla yük bindiriyoruz. Bundan bahsedelim. Bunu düzgün bir sinüs dalgası gibi periyodik bir şekilde yapmak lazım. Şimdi bunu yapabilmek için bu hareket bilekten yapılan bir hareket. Yani bileğimi sallıyorum. Biraz tabii koldan ve dirsekten de destek alabilirim. Ama burada hata olan şey bunu parmaktan yapmaya çalışmak. Bana göre hata diyebilirim bunu. Bunu yapan insanlar var. Fakat bunu yaptığın zaman yük şu ekleme biniyor ve parmağa biraz zarar verdiğini hissediyorum. Yoruyor. Uzun vadede zarar verebilir ve bunu da kontrol etmek için daha fazla güç harcamak gerekiyor. Ve dolayısıyla vibratolar o periyodikliğini, yani ritmini koruyamayabiliyor. Ve tabii ki ya çok hızlı ya çok yavaş olmak zorunda kalabiliyor. Şöyle mesela gibi. Ama bilekten yaptığınızda kontrol sizde. Hem hızlı yapabilir hem yavaş yapabilirsiniz. Bu tarz vibratolar yapabilmek için kontrolümüzün bilekte olması lazım, parmaklarda değil ki istediğimiz periyotta, istediğimiz duyguda verelim bu hissiyatı. Bu konu birçok öğrencimde gördüğüm, çalıştığım birçok arkadaşımda gördüğüm şey. Hareketi ya da çalışmayı bitirmenin verdiği rehavetle mi oluyor bilmiyorum ya da vibrato yapma isteğiyle, ama o vibratoyu tam bilmemekten kaynaklı olabilir. Mesela pentatonik diziyi çalıyoruz düz bir şekilde. Dönüş kısmını çalayım. Şöyle yapıyorlar.
Son teller aşağıda. Böyle duyuluyor. Bu da tabii ki detone ve çirkin bir duyuş. Buna dikkat edin. Parmaklarınız güç aramak istiyor olabilir. Sol elimiz kuvvet aramak istiyor olabilir. Bunun için aşağı doğru çekerek değil, klavyenin içine biraz daha bastırarak güç kazanabilirsiniz. Ee, ve bu arada tabii sol elinizi kuvvetlendirdikçe bu hissiyat, istek azalacaktır. Bundan da bahsedeceğim birazdan. Bunlara dikkat etmek gerekiyor özet olarak. Yani istemsiz bend, sesi bozacak, detone edecek sesleri koymamamız lazım ki çalımımız düzgün duyulsun. Birçok arkadaşımın zorlandığı konulardan birisi bare basmak. Bununla ilgili tespit ettiğim, gördüğüm bir hata var ki bu parmaklarımıza zarar verebilir. Bu konuyla ilgili bir konuşmak istiyorum. Mesela bareyi ben dümdüz basıyorum parmağımı. Yani şöyle sanki şöyle bir şey tutuyorum gibi. Ya da parmağınızı kapo gibi düşünün. Mesela kaponun ucu düzdür. Düz bir şekilde durur. Şöyle. Mesela bazı arkadaşlarım tepeden getirip parmağını, şimdi benim yapmam da zor. Şöyle getirip ucunu kırıyorlar. Bakın bu parmağı ne kadar zor gö- gösteriyor ve aslında zarar da veriyor ekleme. Şöyle yapalım. Mesela tepeden geliyor. Şöyle kırıyorlar. Şimdi bu değil. Şöyle dümdüz olması lazım barenin daha etkili olması için. Hem sesin daha düzgün çıkması için böyle olmalı, hem de parmağınıza zarar vermemek için. Çünkü şunu yaptığın zaman alt tellere basaman imkansız hale geliyor. Ya da bileğini çevirip garip garip bilek şekillerine sokman lazım. Ucunu kırmak parmağın şu eklemine oldukça gereksiz bir yük. Sakatlama ihtimali var uzun vade yapıldığında. Şöyle dümdüz, parmak düz olacak, kesinlikle kırılmayacak. Ki hem bütün telleri kapsayabilsin. Mesela bütün telleri kontrol edebilirsiniz. Barenizden bütün tellerden ses çıkıyorsa doğru yapıyorsunuz demek. Gördüğünüz gibi dümdüz bir basım şu. Kesinlikle kırmak yok. Parmağımıza gereksiz yük bindirmek, güç harcamak ve zarar vermek eklemlerimize en önemlisi yok. Düz bir şekilde, rahat bir şekilde tutuyoruz. Olayı bu barenin. Ve son bahsetmek istediğim konu da daha önce gitarı temiz çalma videosunda bahsettiğim telleri susturmak için sol elimizle neler yapabileceğimiz konusu. Bunu yapmıyorsanız bu da aslında çalımda bir eksik ve bir hata olarak düşünülebilir. Alt tellerden ses gelmesini istemiyorsanız, çünkü gitarı kontrol etmezseniz birazcık gürültülü olabiliyor. Sebebi de rezonansa giriyor. Yani telli bir enstrüman. Bu telde çaldığınız bir nota, bunun üst harmoniklerini mesela atıyorum burada mi notası çaldım. Aşağıdaki ince mi telini titretebiliyor, rezonansa sokabiliyor. Siz eliniz çarpmasa bile oradan bir gürültü geliyor. Dolayısıyla alt telleri kapatmak için ya mesela diğer parmağınızı kullanabilirsiniz. Üçüncü parmakla çalarken mesela vursam bile ses gelmez. Armonik geliyor ama tabii vurmayacağımızı da varsayıyorum. Armonik gelmeyecek yeri hedeflemek önemli. Ya da daha iyisi işaret parmağınızla çalıyorsanız Daha vursam bile ses gelmiyor bakın. Şimdi böyle olduğu zaman başka bir telden ses gelmiyor. Sağ elimle de üst teli kapadım ya da baş parmağımla kapatabilirim sol elimle. Ve yine sol elimin işaret parmağıyla alt telleri kapatarak gereksiz gürültüleri önledim ve temiz bir ses elde ettim. Bunu yapmamak da hatalardan birisi. Sol eli kuvvetlendirmenin en güzel yolu tabii ki bu söylediklerimize dikkat ederek bütün çalışmalarınızı yapmak bir. Yani yakın olacak, baş parmağa dikkat, parmakları dik basıyoruz, barede zorlamıyoruz. Diğer konuştuğumuz şeyler hepsine dikkat. Fakat özel olarak hammer on pull off çalışmaları ya da legato çalışmaları oldukça parmaklarımızı güçlendirmek için faydalı oluyor. Bunları bol bol yapmak lazım. Ve bu konularla ilgili birçok çalışmayı Müzik Üniversitesi'ndeki kurslarımda bulabilirsiniz. Değişik çalışmalar. Hem güçlendirecek hem güzel duyulacak, müzikal duyulacak çalışmaları Müzik Üniversitesi'nde bulabilirsiniz. En basitinden bir iki üç dört hammer on egzersizini konuşalım. Bakın sol elimin gücüyle çıkarıyorum sesi. İlk başta böyle biraz distortion'la çalışabilirsiniz. Çünkü daha kolay ses çıkıyor bundan. Daha sonra zorlamak isterseniz, daha fazla güç uygulayıp daha fazla güçlendirmek isterseniz clean tonlarda çalışabilirsiniz. O zaman parmaklarınız daha fazla e, güç harcayacak ve biraz daha gelişeceklerdir. Ama çok da önemli değil, distortion'la da çalışabilirsiniz. Penayla vurmuş kadar yüksek ses elde etmeye çalışın. Penadan bu çıkıyorsa hammer-on'larınızdan da bu. Aynı şekilde pull off. Yana kaydırın. Klavyeyi taramak için yapıyorum bunu. Pull off'un mantığında birazcık klavyeye baskı uygulayıp takıp çekmek olduğu için yine sol eliniz biraz kuvvet harcayacak ve bunu yaptıkça kuvvetlenecek. Bu bir alıştırma. Yani bir iki üç dört ile indik, kaydırdık, dört üç iki bir ile çıktık. bir iki üç dört indik, kaydırdık, dört üç iki bir çıktık. Klavyeyi taradık. Yine hammer on pull off dışında sol elimizi bendler ve vibratolar güçlendiriyor. Dediğimiz gibi periyodik vibratolar doğru notalara bend. Mesela pentatonik diziyi vibrato ile çalışabilir. Ve yine bendleri doğru sese götürmeye çalışmak da bunun için şahane bir çalışma.
Ve götürdüğünüz seste tutmaya çalışabilirsiniz. Yine parmağınıza yük bindirecek ve parmağınızın güçlenmesini sağlayacak. Video hoşunuza gittiyse beğenerek destek olmayı unutmayın. Çünkü videonun öne çıkmasında oldukça yardımcı oluyor. Ve kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Müzikle ilgili, gitarla ilgili birçok video yapıyorum. Canlı yayınlar yapıyorum. Bunlardan anında haberdar olabilirsiniz. Hem teknik hem müzik bilgisi öğrenip bunu birleştirmek ve yaratıcılığını geliştirmek, daha iyi çalmak ve en önemlisi çalışırken eğlenmek, keyif almak isteyen arkadaşlarım Müzik Üniversitesi'ndeki kurslarıma göz atabilirler. Instagram kullanan arkadaşlarım Instagram'da beni takip edebilirler. Hesabım Deniz Sayman Rock. Kendinize iyi bakın. Rock and roll'la kalın. Sonraki videolarda görüşürüz.